Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Arda. Bugün yanımda savaşan yok. Bu sefer evde nasıl spor yapılır onu göstereceğim. Bu sefer şınav çekmeyi göstereceğim. Şimdi şınav çekerken ilk önce dik durmanız lazım. Şöyle böyle ya da böyle durmamanız lazım. Bir de ellerinizin birbirine yakın olması lazım. Böyle böyle yaparsanız hiç olmaz. Şimdi doğru hareket şöyle. Ellerinizin birbirine yakın olması lazım ve böyle vücudunuzun dik durması lazım. Sonra yavaş bir şekilde inip kalkmanız lazım. Bunu yavaş, niye yavaş yapıyoruz? Yavaş yapınca kola daha çok kan pompalandığı için o kandaki vitaminler daha çok kola toplanıyor. Ondan sonra kol kası gelişiyor. Sonra şu yapılışını göstereyim. Şöyle yavaş bir şekilde 1 2 3 4 5 6. Böyle yavaş ilk daha yeni başlıyorsanız tekrarı gücünüze göre ayarlamanız lazım. Şu anda bu şekilde çekiliyor arkadaşlar yani. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bitir, tamam.